Sayın Başkan, değerli belediye meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi öncelikle saygıyla selamlıyorum. Adem Bey'in konuşma tarzına uygun sakince konuşmama devam edeceğim. Fakat eleştirdiğim bir husus var. Onunla ilgili görüşlerimi beyan etmek istiyorum. Bir zamanlar hatırlarsınız Şehir Sitare projesi vardı, böyle bol, bol, bolca reklamlarını yapmıştınız. Çok yakın geçmiş zaman. Şimdi o proje kalktı gitti. Kar topu gibi büyüyen bir sorun var ve bölge halkı yıllardır huzursuz. Gelecek ile ilgili hayaller kuramıyor. Nerede hata yaptınız? Şimdi bugüne kadar geldiğimiz noktada 487 ada 3 parselde nerede hata yaptınız? Kendi görüşlerimi belirtmek istiyorum. Elbette kentsel dönüşüm çok önemli bir konu. Dönüşümün yapılması gerekiyor. Bölgedeki sorunlu alanların sağlıklı ve yaşanabilir hale getirilebilmesi için yeniden yapma, canlandırma, sağlıklaştırma veya yeniden yapılandırma için proje üretilmesi ve uygulama yapılması gerekiyor. Buna itirazımız elbette olamaz, mümkün değil. Özetle sorunların giderilmesi gerekiyor. Ama siz nerede hata yaptınız? Buraya nasıl gelindi? Onun cevabını arayalım öncelikle. Yeni yönetim göreve geldiğinde Haziran 2019'da Belediye Meclisi'nden yetkilendirme aldınız. Bu yetkilendirme sırasında Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak çekincelerimizi söyledik. Siz de dediniz ki daha önce ilan edilen kazanımların fazlasıyla sağlanacağı konusunda görüş bildirip TOKİ'de karar kılındığını bu meclise güzel cümlelerle, süslü cümlelerle anlattınız. İmzalattığınız sözleşmelerle eski kazanımların aynı yerde durmasını dahi bırakın azaldığını görüyoruz. 2,5 yıl geçti, yetkilendirme aldığınızdan bugüne kadar geçen süre, devam edelim yaptıklarınıza. Hak sahiplerinin tespiti için Ortaçeşme Meydanı'nda irtibat bürosu kurdunuz. Çok doğru. 24 Mayıs 2021'de 9 Temmuz 2021 tarihine kadar 45 gün buradayız, gelin imzalayın dediniz Tokatköylülere. Fakat bekleyen imzalar gelmeyince 28 Eylül 2021 tarihi itibariyle projeye ilişkin muvafakatnamelerin imzalanmaya başlandığını, eğer 30 Kasım 2021 tarihi itibariyle yeterli sayıya ulaşılmazsa hak kaybı yaşayacaklarını içeren tebligatları vatandaşlara gönderdiniz. Buna rağmen imzalamayanlar olunca 23 Aralık 2021 tarihinde bölge vatandaşlarına borçları ödeyip tahliye edin dediniz. Borç yoktur yazılarını alıp evlerini, barklarını tahliye etmelerini istediniz. Farklı farklı kurumlardan borç yoktur yazısı istiyorsunuz neredeyse. Vatandaşın kış günü evini, barkını yıkacağız diyorsunuz. O yazılar bu kış günlerinde ve belirsiz bir ortamda size gelse lütfen empati yapın.
O evin içindeki yaşamı düşünün. Yazıktır, günahtır. 15 gün yok ek süre 30 gün, toplam 45 gün süreler falan dediniz. Halk isyan edince ne yaptınız? Şaşırdınız. Yerel gazeteler vasıtasıyla bölge halkının cevap bekleyen sorularını yanıtlamaya çalıştınız. Ama yanıt bekleyen çok soru da orta yerde durmaya devam ediyor. Sayın Başkan ve değerli belediye meclis üyeleri, burası bir kamu kurumu, burası bir belediye. Halka yeterince anlatamamışsınız, iletişim kuramamışsınız, neyi, nasıl, hangi şartlarda yapacağınızı anlatamamışsınız. Bölge halkına iletişim kurarak halka anlatamadığınız işleri yerel gazeteler aracılığıyla yapmaya çalışıyorsunuz. Burası bir belediye, hatırlatıyorum. Olur mu böyle bir çalışma tarzı? Halkın içine girin. Halkın gerçekliğinden haberiniz dahi yok. Kentsel dönüşüm çok önemli bir konu elbette. Eski sağlıksız yapıların yıkılıp yeniden inşa edilmesi hem can hem de mal güvenliğini sağlayacaktır. Hasarlı binaların yıkılıp yerlerine sağlıklı binaların yapılması ile doğal afetlere karşı önlemler alınacaktır. Zarar veren deprem değil, binalardır gerçeğini hiçbir zaman unutmayacağız. Kentsel dönüşüm, kentlerde yaşanan çarpık kentleşme ile birlikte gelen plansız şehirleşmeden ve bu plansızlığın getirdiği yüzlerce olumsuz etkiden kurtulmak için önemli bir fırsat penceresidir. Buna itiraz eden elbette ki yok. İyi analiz edilmiş, dikkatli planlanmış ve sonuçları hesap edilerek uygulanan kentsel dönüşüm projeleri çarpık yapıdan kurtaracak, refahı artıracak, daha sağlıklı koşullarda yaşama fırsatı sunacaktır. Belediye yönetiminin bugüne kadar yapmadığı şu hususa özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Sürecin istenilen sonuçlara ulaşabilmesi için şeffaflığa, hesap verebilirliğe, yerel temsilcilerin katılımına, sosyal dayanışma ve sosyal kontrol bağlarının korunmasına ve süreçten mağdur olabilecek insanların korunmasına özen gösterilmesi gerekiyor. Tekrar ediyorum, kentsel dönüşüm projeleri her şeyden önce şeffaflığı ve hesap verebilirliği ilke edinmesi gereken, ancak bu sayede meşruiyet olabilecek ve kamuoyu kabulü alabilecektir. Belediye yönetimini şeffaf olmaya davet ediyorum. Konuşmamı sonlandırmadan önce 2022 yılının ülkemize, bölgemize ve tüm insanlığa demokrasi, adalet ve huzur getirmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum.